Pota Sohbetlerine hoş geldiniz. Ben Tolga Gökay Günay.
Ben Arda Doğuçak.
Bugün N B A playoff'larında yarı final maçlarını değerlendireceğiz. Birinci bölüm Knicks Celtics maçı. Ee, New York Knicks ve Boston Celtics son maçta e, yüz yirmi bir yüz on üç Knicks galibiyetiyle seride durumu üç bire getirdi. Ne düşünüyorsun?
Şimdi öncelikle Boston Celtics seride birçok maçı önde götürdü. Ee, birinci maç olsun, ikinci maç olsun. Kazandıkları üçüncü maçı zaten kazandılar. Ve son maçı da yine önde götürdüler. Üçüncü çeyreğin sonuna kadar öndeydi Celtics. Fakat orada üstünlüğü Knicks'e kaptırınca maçı da kaybetmiş oldu ve hatta maç sonunda çok daha büyük bir şey, yani Jayson Tatum da kaybetmiş oldu. Ee, Tatum'un Aşil tendonu sakatlandığı söyleniyor. Bu sezonu kapattı. Hatta önümüzdeki sezon bile Jayson Tatum'u izleyemeyeceğiz ne yazık ki parkede.
Aynı zamanda bundan birkaç sezon önce Kevin Durant'ın da böyle bir problemi vardı.
Tabii geri dönüşü zor olan bir sakatlık ne yazık ki. O yüzden Celtics adına işler çok zora girdi şu anda.
Kesinlikle, kesinlikle ben de aynı fikirdeyim.
Ee, Celtics'in ilk maçta altmışta on beş üçlük yüzdesi gibi bir N B A tarihine, N B A playoff tarihine geçen bir, e, en çok üçlük kaçıran takım istatistiği vardı.
Ya, hani halk tabirinde rezalet bir performans.
Yani evet, Celtics öyleydi ilk maçta. Hani koç taktiği denilebilir buna. Takım oyuncularının ısrarı denilebilir. Çünkü hani Celtics belli bir ritim yakalamıştı üçlükte ama hani sürekli deneyince, kaçsa bile tekrardan da şut deneyince o istikrarda kaybetmiş oldular ve böyle bir tablo çıktı ortaya.
Ve hani e, üçlük atmada genelde hep zorluyorlar. Üçlük atmaya çalışıyorlar. Hani içeriye girip e, çembere penetre deneseler işte e, daha çok bu hani bu işi yapabilecek fizikaliteye de sahipler aslında.
Ya tabii ki özellikle Jaylen Brown mesela çembere en iyi drive eden oyunculardan bir tanesi belki de bu ligde.
Kesinlikle.
Neden bunu denemiyorlar anlamak zor. Yani Tatum'un da sakatlığı üzerine, şöyle kapatayım bu bölümü.
Hı hı.
Tatum'un da sakatlığı üzerine Celtics'in bu seriyi çevirmesi çok zor gözüküyor.
Yani evet. Kesinlikle öyle. Ee, Jalen Brunson otuz dokuz sayı on iki asistlik performansı ve Bridges ve Towns'un katkıları burada önemli bir detay. Ee, Tatum'da kırk iki sayılık bir performansa rağmen maç sonlarında yaşadığı dediğimiz bu aşil sakatlığı Celtics'in umutlarını bitirdi gibi gözüküyor. Sence?
Yani evet, çok net konuşmayalım ama yani yüzde doksan dokuz deriz ya.
Evet, evet, kesinlikle aynen. Ee, Minnesota Timberwolves, e, Golden State Warriors maçı. E, son maçta yine Timberwolves yüz on yedi yüz on yenerek seride durumu üç bire getirdi.
Curry yok. Anthony Edwards kesinlikle bildiğin bir lokomotif gibi ilerliyor. Buna ne düşünüyorsun peki?
Yani Timberwolves önceki seriyle beraber mükemmel bir hava yakaladı takım olarak. Öncelikle Lakers'ı geçtiler dört birde. Şimdi bu seride üç bir öndeler. Mükemmel bir takım oyunu. Dediğin gibi Anthony Edwards'ın önderliğinde. Julius Randle keza gayet iyi bir performans çıkartıyor.
Ye- Evet.
Valla ilk maçta Steph Curry sakatlanmıştı Golden State'te. Ona rağmen galip geldi Golden State ilk maçta.
Ve hani söylenene göre altıncı maça kadar yok deniyor.
Tabii altıncı maç oynanırsa tabii.
<laughs> Evet evet evet. Ve hani bildiğimiz gibi Jimmy Butler var. Butler ise e, bildiğimiz bu playoff Butler'dan çok uzakta bir e, performans gösteriyor.
Şimdi yaşının da etkisi var orada tabii. Butler artık yaşlı diyebileceğimiz bir oyuncu. Yaşlı kurt diyebileceğimiz bir oyuncu.
Evet.
Hani o pandemideki bubble performansına, oradaki hani Miami'nin sürprizi finale kalması, Lakers'a karşı işte Celtics'e elemeleri. Gerçi orada Miami takım halinde iyi bir takımdı. Butler, Bam Adebayo ki çok meşhur bir bloğu var Jayson Tatum'a bilirsin.
Evet. Hatta e, bir ara Butler'la Michael Jordan'ı hani baba oğul ilişkisi yapıyorlardı ama sanırım bu maçta ba- e, Jordan'ın oğlu Anthony Edwards gibi gözüküyor. Çünkü geçen sezonda da bu benzetmeyi Edwards'a yapmışlardı.
Evet. Vallahi Timberwolves iyi ilerliyor. Bu seriyi de artık Curry de yok. Kapatır gibi gözüküyor ama tabii yine net bir şey söyleyemiyoruz.
Çünkü burası N B A playoff'ları.
Yani Butler uzak diyoruz performansından. Tabii ki hani beklediğimiz liderliği yapamıyor belki de. Fakat Golden State'in yine sayı, rebound ve asist lideri bu seride. Onu da es geçmemek lazım. Butler hala Butler yani.
Evet, Butler hala Butler ama biraz sanki bu performansından uzak gibi gözüküyor. O K C Denver, Oklahoma City Thunder Denver serisinde durum iki iki oldu. Seri beraberlikle ilerliyor. Denver son maçta doksan iki seksen yedi galip geldi. Peki bu maçın bence en damga vuran mevzusu ilk çeyrek.
Evet.
on yediye sekiz gibi bir hani ilk çeyrek <laughs> performansı var. Ee, ne düşünüyorsun?
Yani hep Euroleague'in Avrupa basketbolunun N B A'ye nazaran ne kadar sert ve ne kadar savunma basketbol olduğunu konuşuruz. Ama burada on yediye sekiz gibi hani tarihi bir ilk periyot oynandı.
Yani denecek çok bir şey yok burada aslında.
<laughs> Yani sert bir savunma olduğundan değil, oyuncuların yüzdesizliğinden kaynaklanıyor bu.
Evet, evet.
Hani Avrupa ile kıyaslarken onu da yazalım oraya.
Aynen aynen öyle. Ee, peki M V P'lik yarışında sence durum ne olur? Jokic ve Shai Gilgeous-Alexander burada ikisi e, Bu maça özelinde çok iyi ilerliyorlar. Peki Jokic mi alır sence? Yoksa Shai Gilgeous-Alexander mı?
Ya M V P'lik yarışı biraz daha Gilgeous Alexander'a, Gilgeous Alexander'a yakın gibi gözüküyor. Ee, yani şu an çok net bir şey söylemek zor tabii.
Evet.
Ama Alexander önde götürür bunu bence.
E, çünkü bir de şu var. Jokic ne kadar hani bildiğimiz böyle bu M V P perform, yani M V P ödüllerini toplasa da bu sezon özelinde S G A bayağı
Ya tabii çok iyi taşıdı Thunder'ı.
kesinlikle evet, evet.
Ya son iki sezonun M V P'si zaten Nikola Jokic bildiğiniz üzere.
Aynen. Ee, üçüncü çeyrekte otuz dokuza on yedilik üstünlükle maçı çevirdikleri ve Julius Randle ile Anthony Edwards performansı var. Bunlar kesinlikle maç içerisinde önemli detaylar. Şimdi Pacers ve Cavaliers maçı. Indiana Pacers Cleveland Cavaliers'ı yüz on dokuz, yüz yirmi dokuz yüz dokuz mağlup ederek seride üç bir öne geçti. Ee, Pacers takım olarak gösterdiği etkileyici performans ve Donovan Mitchell. Sence Mitchell ne yaptı?
Ya Donovan Mitchell <clears throat> güzel bir seri geçiriyordu. Gerçekten çok iyi bir seri geçiriyordu son maça kadar. Ta ki son maçında devre arasından sonra ikinci yarıya çıkarken ısınmada sakatlandı bildiğin üzere ve önümüzdeki maçta da oynayıp oynamayacağı belirsiz şu anda.
Yani,
Ee, yani şimdi bu seride Pacers gerçekten çok iyi bir takım zaten. Takım halinde etkili olabilen, etkili oynayabilen bir Pacers var.
yani normal sezonda da çok iyilerdi.
Tabii. Ee, ama şimdi hani Cleveland Cavaliers Doğu Konferansı lideri olarak geldi buraya ve hiç de öyle bir performans sergilemiyorlar açıkçası. Hani Darius Garland'ın da yokluğu burada etkili tabii ki.
Evet.
Ama hani biraz daha takım halinde iyi bir oyun beklerdik Cavaliers'tan.
E, Kesinlikle ve hani Mitchell'ın yokluğu bu kadar mı belli olur? Yani Cleveland Cavaliers e, Donovan Mitchell'ın yokluğunda hani onun kapatabilecek bir e, yıldıza sahip değil zaten ama hani takım halinde kapatamamaları çok göze batıyor bence.
Ya tabii zaten hani Mitchell sadece son maçın iki çeyreğinde yoktu ama hani o çeyrekte de dediğin gibi göze battı bu durum. Önümüzdeki maçı da etkileyecektir illaki.
Kesinlikle.
Ki zaten Indiana Pacers bu sene gerçekten farklı geliyor diyebiliriz yani.
Evet. Ee,
Hani Donovan Mitchell mükemmel bir performans. Mükemmel üç performans sergiledi hatta serinin üç maçında.
evet evet. Aynen.
Hani çok afaki sayılar. otuz üç sayı. İşte ikinci maçta kırk sekiz sayıydı yanlış hatırlamıyorsam. Sonrasında kırk üç sayıyla oynadı.
E, aynen.
Fakat yeterli olmuyor işte.
Evet. on iki sayılı.
İkinci yarı ısınmasında sakatlandı ve bir sonraki maç için durumu henüz belli değil. Maç saatinde belli olacağı açıklandı.
Donovan Mitchell'ın yokluğu çok etkiler Cleveland Cavaliers'ı.
Evet.
Ee,
Ya hani Cavaliers'ın zaten direkt hani önder oyuncusu. E bir de e, Darius Garland da yok. Garland'ın olmayı, olmaması çok büyük bir eksiklik. E, Donovan yok. Hani şu an olarak yani yok gibi gözüküyor.
tabii oynamadığı senaryoda Cleveland için işler çok zor.
Çok zor. Bir de Pacers'ta yani bildiğin paldır güldür gelen bir takım yani.
Serinin beşinci maçında.
Çok kuvvetli bir takım. Bunu nasıl Cavaliers baş edecek? Bu biraz zor.
Indiana Pacers çok iyi bir seri geçiriyor takım olarak. Gerçekten iyi oynuyorlar ve hani şampiyonluğun gizli favorisi deriz ya, Dark Horse diye tabir ederiz onu.
<laughs> Aynen öyle.
Belki de bu sene göze çarpan takım Pacers orada.
Bu yedinci maç özelinde konuşmak gerekirse yani Alperen belki de playofflar sürecinde bu oyundan ders çıkartması gerekir. Çünkü Alperen bu sezon çok iyiydi. Ee, ayak oyunları olsun, işte çember altındaki dominantlığı olsun. Ee, bu sene de şutları birazcık daha iyiydi ama bence geliştirilirse bir dahaki sezonda yani bir de biliyorsun Houston çok kaliteli bir takım. Genç bir takım.
Hı hı, evet.
Genç olmaları da e, bence bu takımda çok büyük gelecek vaat ediyor.
Ya şimdi Alperen ilk sezonuna göre gerçekten çok iyi bir playoff serisi geçirdi bana sorarsan. Hani çünkü bildiğimiz Alperen, normal sezonda izlediğimiz Alperen playoff'ta da gördük onu. Hani bu tip oyuncularda bazen şu olur. Hani ilk playoff tecrübesi, N B A playoff tecrübesi.
Evet, evet.
Hani hiç yabancılık çekmedi orada. Yine takımını sırtladı. Rockets'ı sırtladı.
Ve hani N B A playoff'larında da kolay yani çıktığın zaman çok farklı bir muhabbeti var.
Tabii ki ilk defa çıkıyor Alperen.
Ki evet evet hani mesela kötü olan takım normal sezonda kötü olan takım playoff'lar gelince bir anda bir patlama yaşıyorlar.
Bunun örneğini çok gördük, evet.
Evet mesela hani bunun en güzel örneği bu geçtiğimiz sezonlarda Miami. Normal sezonda o kadar kötüyken finale kadar çıktılar.
Evet. Yani Alperen N B A'de gerçekten beklediğimizden de iyi oynuyor aslında. Hani zaten buraya Alperen bu beklentileri aslında bir kısmını yaratarak geldi.
Kesinlikle kesinlikle.
Beşiktaş'ta hatırlayacaksınız iki bin yirmi yılında M V P olmuştu Basketbol Süper Ligi'nde.
Evet.
Şimdi bu sezon iki bin yirmi beş yılında N B A'de All-Star oldu. Her ne kadar All-Star'da istediğimiz kadar süre alamasa da önümüzdeki sezon inşallah All-Star'daki süresini de artıracaktır.
Kesinlikle. Yani evet.
Playoff'taki performansını da artıracaktır. Çünkü Alperen Gerek çember altı dominasyonuyla gerek ayaklarının hiç de yavaş olmamasıyla boyuna rağmen ki iyi seviyede diyebiliriz.
Ki evet, evet.
Hani Alperen'in şu anda belki hani birkaç eksisinden bir tanesi desek ceza şutlarını biraz daha yüzdeli sokması gerekiyor diyebiliriz. Bu da olursa hani Alperen zaten çok komple bir isim.
Evet.
Ceza şutlarını da yüzdesini arttırırsa, daha da yüzdeli sokarsa çok daha komple bir oyuncu ve tamamen bir lider oyuncu olur gibi gözüküyor.
Yani Jokic gibi bir oyuncu olacak zaten, biliyorsun N B A'de de Baby Jokic diye e, Alperen'le konuşuluyor.
Evet.
Çok kaliteli olacak yani.
Alperen'den beklentimiz büyük.
Kesinlikle büyük bir dahaki sezon için.
Program açılışını sen yapmıştın Gökay.
Ha evet, doğru.
İstersen kapanışı da ben yapayım.
Kesinlikle sen yapmalısın.
Pota sohbetlerinin sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.